Neredeyse internetin başından beridir var olan Google Chrome, şu anda aktif olarak en fazla kullanıcı sayısına sahip bir web tarayıcısıdır. Google Chrome birkaç kez kullandıysanız tarayıcıda pek çok easter egg görmüşsünüzdür. Bunlardan birisi olan Chrome Dinozor oyununu illaki hepimiz oynamışızdır. Peki hiç bu oyunun yapılma amacı ve gerçek hikayesini merak ettiniz mi? İsterseniz hadi uzatmadan videoya geçelim. Yıllar iki bin on üçü gösterirken Google Chrome'da internetsiz bir şekilde arama yaptığınızda karşınıza sadece bir dinozor resmi çıkıyordu. Fakat Google iki bin on dörtte aldığı bir karar ile Chrome'un hata ekranını sıfırdan düzenledi ve bununla birlikte Chrome Dinozor oyununda tarayıcının hata ekranına ekledi. Bu düzenlemeden sonra internet olmadan Chrome'da bir şeyler taratmaya çalışan kullanıcılar Chrome Dinozor oyunu ile karşılaştılar. Oyunun mekanikleri ve oynanışı basit fakat bir o kadar da zor bir oyundu. Zor olmasının sebeplerinden birisi de oyunun gittikçe hızının artması ve oyuncunun reflekslerini zorlamasıydı. Oyun dinozorun çölde sınırsız bir şekilde koşmasını ve karşısına çıkan engelleri aşması üzerine kurulu bir oyun olup amacı ise en fazla skoru yapmaktı. Tabi oyun bu kadar tutunca da birçok video ve teori üretildi. Teorilerden birine göre oyunun bir sonu var ve oyunun sonunda ise dinozorumuz sevgilisinin kendisini başka birisiyle aldattığını görüp intihar ediyor. Fakat bunlar sadece birer uydurmacadan ibaretler. Çünkü Google oyunu tam olarak on yedi milyon yıl boyunca hiçbir engele çarpmadan bitirilebilecek şekilde ayarladığını açıkladı. Ayrıca oyunun tasarımcısı Sebastian Gabriel, Chrome'un düzenlediği bir röportajda oyunun tarih öncesi zamanlarda atıflarda bulunması için ana karakterimizin bir dinozor olduğunu açıkladı. Oyunun iki bin yirmide değiştirilmiş bir versiyonu daha yayımlandı ve bu versiyona Dinosaurs adını verdiler. Beni dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki video için kanalıma abone olup videoya like atmayı, ayrıca yorumlarda video hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.